Sevgili izleyiciler, bu bölümümüzde baş ve boyun kanserlerinin nedenlerini, belirtilerini ve tedavisini konuşacağız. Kulak burun boğaz hastalıkları bölümünün hem teşhis hem tedavi hem de takiplerinde önemli yeri olan baş ve boyun kanserlerini Başkent Üniversitesi Tıp Fakültesi Kulak Burun Boğaz Hastalıkları Anabilim Dalı öğretim üyesi Doçent Doktor Seda Türkoğlu Baba Kurban'la konuşacağız. Seda Hocam, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi hocam önemli bir kanser grubunu konuşuyoruz ki tek bir kanser de değil, baş ve boyun kanserleri tabii.
Merhabalar.
Hocam görülme sıklığı nedir? Diğer kanserlerle karşılaştırıldığında neler söylenebilir?
Dediğiniz gibi aslında baş boyun kanserleri bizim ülkemiz açısından da önemli bir grubu kapsıyor. Aslında genel olarak baktığımızda dünyada 6.
Evet hocam.
sırada, ülkemizde de benzer şekilde 6. sırada görülen bir kanser grubu. Belki hani şöyle bir rakam verilebilir. Tüm dünyada yılda 600 bin kişiye yeni baş boyun kanseri tanısı konuluyor. Ve bunların yaklaşık yarısını ne yazık ki kaybediyoruz.
Hı hı, hı hı.
Dolayısıyla da hani önemli bir grup, önemli bir grup.
Önemli.
Ülkemizde de yine Kanser Daire Başkanlığı birimi tarafından bir istatistik tutuluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Belki bununla ilgili bilgilere de ulaşabilir tabii ki merak eden kişiler.
Hı hı. Hı hı.
2011-2015 arasında mesela 14 bin civarında yeni baş boyun kanseri tanısı var ülkemizde de. Çok büyük bir kısmı bu kanserlerin %90'ı aslında üst solunum ve sindirim yolunu döşeyen mukoza dediğimiz örtü tabakasından oluşuyor büyük bir kısmı da. Ölüm nedenleri arasında aslında kanser
Hı hı.
dünyada ve ülkemizde ikinci sırada yer alıyor. Bu çok önemli bir şey. Yani düşündüğümüzde dünyada her 6 kişiden, ülkemizde de her 5 kişiden birini bu nedenle kaybediyoruz.
Evet. Kaybediyoruz.
Ve bu kanserlerin de tabii önemli bir kısmı önlenebilir.
Ciddi bir oran hocam.
Bu açıdan belki biraz daha önemli.
Çok önemli. Tabii farkında olmamız gereken bazı konular var.
Evet.
Hocam tek bir kanserden bahsetmiyoruz. Baş ve boyun bölgesini ilgilendiren kanserler. Peki biraz örnek verebilir miyiz? Bu gruba hangi kanserler giriyor?
Baş boyun kanserleri dediğimizde temelde aslında en yüksek görülenden başlayayım tabii ki.
Hı hı, tabii ki.
Gırtlak bölgesi, larynx diyoruz ama hani gırtlak bölgesi kanserleri.
Bunun ardından dudakla başlayan ve ağız içine doğru ilerleyen ağız bölgesi kanserleri ki bunun içinde dil, yanaklarımız, dilimizin altındaki bölge, yine dilimizin arka tarafındaki o küçük dilimizi gördüğümüz alan ve bunun arkasında da bademcik bölgelerimiz, bademciklerimizin arkasında yer alan alan ve tabii ki bu bölgelerin dışında da burun, sinüs kanserleri, tiroid kanserleri,
Hı hı. Hep bu gruba mı giriyor hocam?
tükrük bezi kanserleri ve cilt kanserlerini belki bir farklı gruba koyabiliriz ama tabii ki bu bölgenin cildini ilgilendiren kanserleri de yine baş boyun kanserleri içerisinde değerlendirebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Geniş bir grup ama en sık görülenler de bunlar, değil mi hocam?
Çok geniş bir grup. <laughs> Evet, evet.
Evet, bu grupta özellikle gırtlak kanseri tabii çok sık duyduğumuz kanserler arasında.
Ülkemizde de böyle. Bu tüm saydığımız baş boyun kanserleri dediğimiz grubun yaklaşık yarısı diyebilirim gırtlak kanserleri. %25'i kadarı da ağız içini ilgilendiren kanser grubunda ama çok büyük bir kısmı gırtlak kanseri.
Gırtlak kanseri. Hocam biraz risk faktörlerini konuşalım mı?
Hı hı.
Bunlara neden olan, riski arttıran durumlar ki az önce çok önemli bir bilgi verdiniz. Korunabileceğimiz aslında bazı şeyleri kontrol altına alırsak belki riskleri aza indirebiliriz.
Hı hı hı.
Bunlar hepimizin de bilgi sahibi olması gereken önemli konular. Nelerdir hocam bunlar?
Nasıl belirti verdiğinden birazcık bahsedelim. Risk faktörlerini de bu arada belki beraber konuşmuş oluruz.
Konuşmuş oluruz belki. Tabii ki.
Öncelikle tabii ki geçmeyen, yani geçmeyenden kastımız açıkçası 2 veya 3 hafta süreden bahsediyoruz.
Hı hı, hı hı.
Ses kısıklığı, yutma güçlüğü, ağız içinde bu saydığımız bölgelerde gördüğünüz, gözünüze çarpan, yine geçmeyen küçük beyazlıklar, kırmızılıklar, kanama, ciltte gördüğümüz değişiklikler, dudağınızda görülen şişlikler veya yaralar yine aynı şekilde söyleyebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşitme kaybını bile aslında bunların içinde sayabiliriz.
Öyle mi?
Özellikle geçmeyen tek taraflı, evet, özellikle burnumuzun geri kısmında bulunan bu geniz bölgesi kanserleri tek taraflı işitme kaybı ile de bulgu verebilir.
Bir belirti olabilir mi?
Ve boyunda şişlik en önemli şeylerden biri de bu veya işte yüzünüzde, boynunuzda gördüğünüz şişlikler. Tabii yani bir gün iki günden bahsetmiyoruz ama en az 2 hafta süren ve geçmeyen şikayetlerden bahsediyorum. Özellikle sayabileceğim şeyler bunlar temelde.
Risk faktörlerini de hocam değinmiş olalım o zaman. Çok önemli.
Evet, evet.
Nelerdir bu risk, bu belirtileri, bu riskleri arttıran faktörler?
Arttıran faktörler.
Bu biraz önce bahsetmiştik kanser sıklığından.
Hı hı, hı hı.
Aslında tüm kanserlere bakıldığında 3'te 1'inin yaklaşık önlenebilir olduğunu görüyoruz. Nasıl önleyebiliriz? Nedir bu şeyler? Özellikle sigara, tütün. Yani tütün diyeyim kabaca ona şu an. <laughs>
Ve baş ve boyun kanserlerinde çok ön plana çıkan bir konu sanıyorum hocam.
Tabii, tabii özellikle bizim alanımızda. Tabii ki akciğer kanserlerinde önemli bir nedeni ama özellikle baş boyun kanserlerinde tütün ne yazık ki önemli.
Tabii ki muhakkak.
Tek başına sigara demiyorum artık. Çiğnenen tütün, işte elektronik sigaralar, dumansız sigaralar fark etmiyor. Hepsi temelde bir risk faktörü.
Hepsi bu grupta.
Çünkü bu kanserlerin %30'u birebir sigara ile ilişkili. Ve bunun yanında tabii ki alkol tüketimini sayabiliriz. Tüm kanserlere baktığımızda bunların içinde aşırı kilo, sebze ve meyve tüketiminin az olması, fiziksel aktivitenin az olması bu tüm kanserlere baktığımızda önlenebilir şeyler olarak görünüyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Bizim alanımızda da yine meyve sebze tüketiminin az olması önemli bir faktör.
Hı hı.
Sigara ve alkolün dışında. Ve günümüzde artık virüsler ön plana çıkmaya başladı. Bunlardan birisi Human Papilloma virüs dediğimiz HPV diye de isimlendirilen virüslerden biri, özellikle ağız içi kanserlerinde. Bizim ülkemizde şu an çok sık değil ama Avrupa'da özellikle ön plana çıkmak üzere. EBV dediğimiz öpücük hastalığının virüsü de yine bizim sahamızdaki kanserlerde önemli nedenlerden biri olarak görülüyor. Bir diğer faktör de radyasyon. Radyasyonla birlikte de tiroid kanserlerinde artış görüyoruz çünkü. En önemli sayabileceğim risk faktörleri temelde bunlar.
Hı hı.
Sigaraya değinmişken belki hani artık insanlar işte elektronik sigara içiyorum, dumansız sigara içiyorum ya da sadece dudağımda tutuyorum.
Ve hocam, evet ve hatta sigara bırakma yöntemi gibi de görülebiliyor çoğu zaman.
Evet, aslında değil. Yani sigaranın içinde temelde 300 kadar kanserojen bileşik var. Kansere neden olabilen içerik var.
Evet.
Ve hani %30'lardan bahsediyoruz. Alkolle birlikte olduğunda daha da fazla. Dolayısıyla fark etmiyor. Yani akciğerinizden dudağınıza taşımış oluyorsunuz riski, dumansız sigara içiyorum diyerek de. O yüzden temelde önemli.
Bu risk faktörlerine dikkat edersek aslında en azından bazı şeyleri kontrol edebiliyoruz ama bazı şeyleri edemiyoruz. En azından kontrol edebileceklerimiz açısından riskimizi en aza indirebiliriz.
Evet, aza indirmiş oluruz. Evet.
Hocam şunu merak ediyorum, erken teşhis edilebiliyor mu baş ve boyun kanserleri? Çünkü ölüme neden olan ciddi kanser grupları arasında gösterdik. Erken teşhis edilebilir mi?
Tabii ki bu biraz önce saydığımız şikayetler 2-3 hafta içinde geçmiyorsa başvurduğumuzda erken dönemde bir gırtlak kanserini yakalayabilirsek %90'ların üzerinde 5 yıllık yaşam şansıyla kurtarmış oluruz.
Bunu cerrahi olarak da yapabiliriz, ışın tedavisiyle de yapabiliriz ama önemli olan o safhada yakalayabilmek.
Önemli olan erken yakalayabilmek.
Erken yakalayabilmek. Dolayısıyla fark ettiğiniz herhangi bir ağız içi yara, sesinizdeki geçmeyen değişiklik, bir kanama, boynunuzda elinize gelen küçük de olsa bir şişlik. Ha, geçer mi değil. Yani 2 hafta geçmiyorsa lütfen, lütfen başvurun.
Lütfen hekime başvurun. Bir işitme kaybı bile önemli olabilir dediniz hocam. Ki çok da sık görülen aslında.
Evet, evet, mutlaka.
Özellikle ileri yaşlarda tabii sık görülen bir sağlık problemi.
Çok da sık. Tabii, tabii. Özellikle hani ani başlayan tabii ki bizim için önemli olan mutlaka bu saydığım bölgelerdeki şikayetler için bir kulak burun boğaz hekimine görülmelerini öneririm.
Ani başlayan. Burada kulak, burun, boğaz hastalıkları hekimlerinin aslında hem teşhis hem tedavi hem de takiplerde çok önemli bir yeri var baş ve boyun kanserlerinde, değil mi Seda Hocam?
Dediğiniz gibi aslında bu tabii ki bir grup çalışması yaptığımız multidisipliner, çoklu yaklaşım gerektiren kanserler bu grup kanserleri.
Tabii.
Kulak burun boğaz hekimi, radyasyon onkoloğu ve tıbbi onkolog özellikle ve bunun yerinde tabii ki radyoloğumuz, patoloğumuz, konuşma terapisti, belki yutma terapisti gibi hani birçok kişinin bulunduğu bir grup ama özellikle teşhis ve tedavide kulak burun boğaz bölümü önemli.
Cerrahi yöntemler, cerrahi tedaviler, ameliyatlar kanser tedavisinde çok aslında tabii ön plana çıkan yöntemler arasında Seda Hocam. Peki baş ve boyun kanserlerinde cerrahi tedavi ne zaman gündeme gelir? Tabii siz de bu cerrahi tedavilerde önemli bir görev alıyorsunuz bu ekipte.
Evet. Evet.
Ne zaman gündeme gelir ve tedavinin başarısı nedir?
İlk evrede tüm baş boyun kanserlerine baktığımızda eğer erken evrede yakalayabilirsek %80'ler genel olarak baktığımızda tabii alan alan değişir ama %80'lere varıyor başarı şansımız. Ama çok geç evrelerde %40'lara daha aşağılara kadar da düşüyor. Hem erken evrede hem de geç evrede aslında cerrahinin yeri önemli. Özellikle biraz önce saydığımız gırtlak kanserleri, ağız içi kanserler, tükrük bezi kanserleri, tiroid kanserleri, cerrahi hep ön planda düşünüyoruz.
Ön plana çıkıyor.
Ama hani bulunduğu bölge, evresi, kişinin de tabii ki tercihiyle birlikte tedavi, radyasyon ya da ışın tedavisi, beraberinde ilaç tedavisi yani kemoterapi ile birlikte cerrahi öncesi sonrası olabilir. Beraber yürütebiliyoruz. Biraz bulunduğu bölge ve kişinin durumuyla da ilişkili ama cerrahi her zaman için ön planda bizim açımızdan.
Ve tedavide böyle başarı şansı yüksek midir cerrahi tedavinin Seda Hocam? Yapılabiliyorsa tabii hastanıza.
Tabii, tabii, tabii yapılabiliyorsa, mesela biraz önce söylediğimiz gibi çok erken, hafif bir ses kısıklığıyla geldi, çok erken yakaladık.
Evet.
%90'ın üzerinde de, yani %90'ın üzerinde başarı ile tedavi edebiliyoruz cerrahi olarak.
Ama evre uzadıkça, hasta geç geldikçe o zaman başarı şansımız ne yazık ki düşüyor. Başarıdan kastımız da ilk 5 yıl içindeki yaşam şansımız tabii ki.
Bunu baz alıyorsunuz bu temelde.
Bunu baz alıyoruz.
Şimdi hocam tabii sadece cerrahi tedaviler yok dediniz. İlaçlar, tabii kemoterapi tedavisi, radyoterapi ki aslında tabii siz bir ekip halinde çalışıyorsunuz.
Evet.
Bazen belki işte konseylerde hastalarınızı tartışıyorsunuz.
Tabii.
Acaba hangi tedaviden yarar görür ve her hastaya da farklı bir tedavi, kişiye özgü tedavi planı mı çıkartılıyor bu aşamada?
Mutlaka, mutlaka. Çünkü saydığımız alanda birçok bölgeden bahsettik ve her bölgenin de davranışı farklı. Kişinin yaş grubu da farklı. Bu arada bu kanserlerin büyük bir kısmı tabii 40 yaş üzeri gördüğümüz kanserler ama bu demek değildir ki 20 yaşında görmüyoruz. 20 yaşında da görebiliriz. Dolayısıyla hastanın yaşı, mevcut sağlık durumu, mevcut problemleri, tercihi, belki mesleki olarak örneğin ses kısıklığı var ve sesini kaybetmeyecek bir işte, kaybedememesi gereken bir işte çalışıyor.
Çalışıyor.
Bu durumda tercihimiz değişebiliyor. Bunu da hastayla birlikte tabii ki ortak bir karar vermek istiyoruz dediğiniz gibi. Ama hani önemli olan o ilk safhalarda yakalayabilmemiz.
Şimdi hocam bu süreçte tabii hastalarınıza bazı eminim önerileriniz oluyordur.
Hı hı.
Gerek tedavi süreci gerekse tedaviden sonraki süreç. Tabii takipler önemli, kontroller önemli. Evet, hastalığı tedavi de etmeyi başarsanız yine hastanızın bazı şeylere dikkat ediyor, bazı şeyleri önemsiyor olması lazım. Nelerdir bunlar?
Hı hı. Bu süreçte yaklaşık bir 5 yıldan bahsediyoruz ilk planda. Özellikle ilk 2 yılımız çok önemli. Hangi tedaviyi alırsa alsın fark etmez, cerrahi veya ışın tedavisi. İlk 2 yıl içinde takiplerimizi daha sık, ayda bir, daha sonra 2 ayda bir, daha sonra 3 ayda bir gibi uzatarak gidiyoruz ilk 5 yıl içinde. Mutlaka sigara hatırlatıyoruz her seferinde bırakılacak.
Bırakılacak.
Çünkü tedavimizi %30 oranında geriletebilen bir faktör.
Çok önemli bir grubunuz herhalde, hasta grubunuz sigara içen kişiler oluyor değil mi hocam?
Ne yazık ki. Ne yazık ki. Ama tabii ki şart değil. İçmeyen grubumuz da var.
İçmeyen de grup var ama çoğunluk zannediyorum.
Çoğunluk böyle.
Evet.
Öncelikle bunu hatırlatıyoruz. İçmememiz <laughs> gerekiyor. Daha sonra biraz önce saydığımız gibi meyve sebze tüketimi, lifli gıda tüketimi, beslenme çok önemli. Tedavi öncesi de, tedavi sonrası da kişinin bağışıklık sistemini güçlü tutabilmemiz açısından beslenmesi ve kendine bakması çok önemli ve fiziksel aktivite. Yani aslında normalde de yapmamız gereken şeyler. Bunları her seferinde, hasta her geldiğinde mutlaka hatırlatıyoruz.
Hı hı.
En önemli şeyler bunlar diyebilirim.
Mesela gırtlak kanseri hocam en sık görülenler arasında dedik, baş ve boyun kanserleri arasında ki bilinen toplumda da adı gerçekten çok bilinen kanserler arasında.
Hı hı.
Bu son yıllarda bu sigaranın kullanımı genç yaşlarda daha çok kullanılıyor olması hocam görülme sıklığını arttırıyor mu bu durum?
Hı hı hı. Tabii tabii yıllar içerisinde bu sayı giderek artıyor. Yani belki hani bu tütün politikasındaki değişiklikler, hani sigara içiminin kısıtlanması, kapalı alanlarda kısıtlanması bir miktar bunu geriye çekebilir.
Hı hı. Hı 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 hı.
Ama oran arttıkça mesela daha önceden erkek kadın oranı hala 4'e 1 gibi.
Hı hı.
Daha önceden daha büyük oranda erkeklerde, daha düşük oranda kadınlarda görüyor idik. Bunun nedeninden biri sigara tüketimiydi. Ama artık o yavaş yavaş <laughs> eşitlenmeye doğru kayıyor.
Hı hı. Kayıyor. Evet.
Burada mutlaka bu sigara politikası ile ilgili bir takım değişiklikler veya daha dikkatli davranmak belki bu sayıyı azaltabilir. Ama içiyorsak evet artacak sayı. Tabii tek nedeni bu değil. Biraz önce virüsleri de saymıştık. Virüsler de yavaş yavaş bu sayıyı ne yazık ki arttırıyor.
Virüslerden de zannediyorum aşıyla belki değil mi hocam? Burada HPV'den bahsettik.
Evet. Evet. Evet.
Aşısı olan bir virüs bu da.
HPV aşısı olan bir virüs. Umarım bizim ülkemizde de aşı programına ücretsiz bir şekilde dahil olur.
Umuyoruz.
Bunu buradan da tekrar hatırlatmış olalım.
Umuyoruz hocam. Evet, bunu da konuşmuş olduk.
<laughs> Evet.
Seda Hocam çok teşekkür ediyoruz bu değerli bilgiler için. Bizlere zaman ayırdığınız için sağ olun.
Ben teşekkür ederim.